Muhittin Karkın'la Gündem Sohbetleri.
Gazete Nisan Radyosu Podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Muhittin Karkın. Bugünkü sohbetimize belki de Ege havalisi dışında yaşayan emekçi dostlarımızın pek farkına varamadığı bir haberle başlamak istiyorum. Şu, İzmir'de geçen gün binlerce belediye işçisi asgari ücretle geçinemediklerini söyleyerek yarım günlüğüne iş bırakma eylemi yaptılar. Kıdem tazminatı gaspına hayır, vergide adalet istiyoruz gibi sloganlar attılar. Eylemin çağrıcılığını da DİSK ve DİSK'e bağlı Genel İş Bölge Temsilciliği ve de Türk İş Bölge Temsilciliği yapmış. Gayet güzel bir girişim. KESK İzmir Şubeler Platformu da katılmış protestoya. Ha bu arada işten atılan ve 182 gündür direnişte olan Ali Ağa işçileri de oradaymış. Binlerce işçi hep bir arada, gayet güzel. Ekonomik kriz altında ezilen, ücretleri aşınan, işlerini kaybeden emekçiler birlikte bir seferberlik halinde. Hükümete yönelik son derece anlamlı ve güçlü bir mesaj oldu bu tabii. Ben bu eylemden hükümetin bir başka mesaj daha alması gerektiğini düşünüyorum aslında. O da şu. Biliyorsunuz geçenlerde ortaya bir haber düştü. Ekonomi hakkında eleştirel konuşmayı yasaklayacak bir yasa hazırlığı içindeymiş hükümet. Habere göre yasaklamanın kapsamı da oldukça geniş. Şöyle deniyor haberde. Ekonominin genel yapısı, milli para, finansal göstergelere ilişkin bunların fiyat, değer veya seviyeleri üzerinde önemli ölçüde etki doğurabilecek yalan, yanlış ve yanıltıcı bilgi veren, söylenti çıkaran, bu suretle menfaat elde edenlerin 6 aydan 2 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılması gündemdeymiş. Şimdi ne anladınız siz bundan? Ben şunu anlıyorum. Eğer böyle bir düzenleme yapılırsa ekonomik gidişatı eleştirenler cezalandırılacak. Yani işçilerin, emekçilerin gözü korkutulacak. Amaç kimsenin hükümetin ekonomi politikalarını eleştirmeye cesaret etmemesi tabii. Sizce bunun başka bir anlamı, amacı olabilir mi? Yani nerelere geldik? Ne biçim demokrasiymiş bu? Devletin ekonomiyle ilgili bakanı kalkıp ya ekonomik vaziyet iyi değil diyenleri teröristlikle suçluyor. Hadi o zaman İzmir'deki binlerce işçiyi toplayıp koyun hapishaneye. Zira onlar geçinemiyoruz, ekonominin durumu iyi değil diyorlar. Taleplerini bağırıyorlar. Elbette bağıracaklar.
Ama durun, işi İzmir'deki emekçilerle bitmiyor. <clears throat> Şu anda ülkedeki gerçek işsiz sayısı ne kadar biliyor musunuz? Tam 8 milyon. Evet, 8 milyon. Bunlar neden işsiz? Ekonomi iyiye gittiği için mi? Güzel olduğu için mi? Değil, tam tersine. Bu insanlar ekonomik gidişat kötü olduğu için işsiz. Öyle değil mi? Sorsunlar onlara isterlerse tek tek ekonomik durum iyi mi değil mi diye. Kötü diyenleri de terörist diye tutuklasınlar. Ama şaşırırlar o zaman kaç milyon terörist varmış Türkiye'de diye. Tabii onların tabiriyle terörist yani. Ama asıl terörist kim biliyor musunuz? Ben söyleyeyim bakın. Asıl terörist, yani ekonomik teröristler, başka türlü anlaşılmasın. Ekonomiyi bu hale getirip milyonlarca işçiyi, emekçiyi açlığa, yoksulluğa, işsizliğe mahkum edenler. Devletin kasasını ucuz kredilerle, yap işletlerle, saçma sapan beton yatırımlarla, ardı ardına yaptıkları zamlarla yağmalayan, sendikalaşmayı engelleyen, pat diye işçileri kovabilen büyük patronlar. Onlara bu fırsatı sağlayan, böylece yağlı komisyonları ceplerine indirenler de var tabii. 30 yerden bol ikramiyeli maaş alanlar, çifter çifter çakarlı arabalarla caka satan yöneticiler. Neyse biliyorsunuz işte. Ben de fazla örnek verip terörist yaftası yemeyeyim. Neyse. Ya, ama insan duramıyor. İsyan edeceği geliyor. Bakın geçenlerde Esenyurt'ta Cihan Tekstil diye bir iş yerinden bir kadın işçi. Reyhan Kaya tazminatsız işten atılıyor. İhbar ve 2,5 yıllık kıdem tazminatı kendisine verilmiyor. Pek çok yerde rastladığımız şey. Reyhan Kaya da çok haklı olarak iş yerinin önüne gidip bir açıklama yapmak istiyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Firmanın sahibi Şükrü Üner denen bir zat çıkıp geliyor ve eline aldığı bir taşla Reyhan'ı darp ediyor. Hem de başına başına vuruyor Reyhan'ı. E ne şimdi bu? Teröristlik ise al sana gerçek terörist. Neyse teröristlik falan bir yana. Bu şahıs, bu patron böyle bir saldırının cesaretini nereden alıyor acaba? Nereden geliyor bu cüret? Elbette patron kimliğinden. Ben patronum, sen de kölesin. Döverim de, öldürürüm de. Bu bir. İkincisi daha da vahim. O patron erkek aynı zamanda. Karşısındaki de kadın. <laughs> Yani anlayın artık. Diyanet İşleri toplumda kadını ikinci sınıf varlık olarak tanıttığı sürece kadınlar hep bu tür erkek egemen vahşetin tehdidi altında kalmaya devam edecekler. Patron erkek, Reyhan ise hem işçi hem de kadın. İşte çifte ezilmişlik altında. Buna diyorlar çifte ezilmişlik diye. Buna dur demenin yollarını bulmalıyız mutlaka dostlar. Ha bir olay daha var, onu da anlatayım. Yine geçenlerde Ankara'nın Etimesgut ilçesinde Elia Center diye bir şantiyede, bir inşaat şantiyesinde çalışan 30 kadar işçi, inşaat işçisi ücretlerini alamıyorlar. Ondan sonra iş yerinin önüne gidip basın açıklaması yapmak istiyorlar. Yapıyorlar da. Gece vakti işveren geliyor. Hadi gelin size ücretlerinizi ödeyeceğim deyip işçileri servise bindiriyor. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz? İşçileri karakola götürüp ve işçilerin şantiyeyi terk etmediklerini söyleyerek işçilerden şikayetçi oluyor. İşçi arkadaşlarımız da o geceyi karakolda geçiriyorlar. Buyurun bakalım. Gene aynı cüret, aynı nobranlık. İktidar, hukuk, adalet, kolluk kuvvetleri falan hepsi patron taraftarı ya. Uygula bakalım, uygulayabildiğin kadar şiddet. Yani illa terörist aranacaksa işte gözlerimizin önünde olanlar. İşte bunlar. Bu son olay <laughs> bana sendikacılık dönemimden bir hadiseyi anıştırdı. Onu da söyleyeyim. Düzce'de bir sunta fabrikasında örgütlenme yapıyorduk. Bu arada işten atılmalar oldu sendikalaşma nedeniyle. İşçi arkadaşlar da derhal işi bırakıp fabrikanın önüne çıkmışlar. Ana yolun kenarında direniş başlatmışlar. Biz de gittik tabii hemen derhal. İkinci veya üçüncü gündü galiba. Birden simsiyah bir Mercedes araba hızla bizim olduğumuz yere yanaştı. Arabanın içinden 4-5 tane mafya inip biz daha ne oluyor diyemeden baştemsilci neredesin deyip arabaya soktular ve hızla uzaklaştılar. Resmen <laughs> temsilciyi kaçırdılar. Sonra haber yolladılar. Geri bırakırız ama siz de dağılın evinize gidin diye. Yani patronu tuttuğu adamlar işte bunlar, tetikçiler. İşte aynı kafa, aynı mafyatik yöntemler, aynı cüret hala devam ediyor. Buna bir son vermenin zamanı geldi, geçiyor dostlar. Yani bizim şimdi o Düzce'de ne yaptığımızı sorarsanız onu başka zaman konuşuruz, anlatırım. Tabii ki temsilciyi daha sonra yanımıza alabildik. Bunu durdurmanın zamanı geldi. Geçiyor da bu zaman. Nasıl mı durduracağız? Bunu da artık bir başka zaman konuşuruz. Hadi bir dahaki sohbete kadar hoşça kalın diyorum.